Supasell'den herkese merhaba. Bu videoda stok filtresine yakından bakacağız ve Supasell'de genel ayarlar kısmında bulunan minimum stok ve dinamik fiyatlandırma kurallarında bulunan stok ile ne farklılıklar var inceleyeceğiz. Supasell'de analizini yaptığınız ürünlere rapor ekranında stok filtresi uygulayarak ürünleri stok miktarına göre filtreleme yapabilirsiniz. Supasell'de ürünlerin stok bilgileri ürün satırının son sütunu olan maliyet ve kar hesabı sütununun en altında yer alır. Burada herhangi bir değer yazmaması durumunda o ürünün stok bilgisinin Amazon'da da yer almadığı, dolayısıyla sınırsız stok gibi algılanabileceğini söyleyebiliriz. Bunun haricinde Amazon'da stok bilgisi yer alan ürünlerin stok bilgilerini burada görüntüleyebilirsiniz. Ürünlerin burada yer alan stok bilgisine filtre uygulamak için Supasell kontrol panelinde raporun üst kısmında bulunan filtreler ve ayarlar bölümünün altındaki filtreler sekmesinde yer alan stok filtresini kullanabilirsiniz. Stok filtresi yalnızca alış pazarına uygulanabilir. Filtreyi uygulamadan önce stok filtresinin aktifleştirilmesi için genel ayarlar ve dinamik fiyatlandırma kurallarının düzenlenmesi gerektiğini hatırlatalım. Genel ayarlar ve dinamik fiyatlandırma kurallarını belirledikten sonra ürün satırındaki stok bilgisi sizin dinamik fiyatlandırma kurallarında ve genel ayarlarda belirlediğiniz stok değerine göre şekillenecektir. Bu arada buradaki ayarları kullanarak belirlemiş olduğunuz kurala özel stok atayabileceğinizi de söyleyelim. Örneğin maliyeti bin dolar ile bin beş yüz dolar aralığında olan ürünlere diğerlerinden farklı olarak yalnızca iki stok atayabilirsiniz. Peki ayarlar sekmesindeki stok bilgileri nedir ve nasıl kullanılır? Genel ayarlar altında yer alan minimum stok, sizin kaynak pazar için belirlediğiniz ve olmasını istediğiniz minimum stok adedidir. Raporunuzdaki herhangi bir ürünün stok değeri burada belirlediğiniz değerin altında ise o ürünün stok değeri ürün satırında sıfır olarak görülecektir. Örneğin raporumuzdaki bu üç ürünü ele alalım. Birinin gerçek stok değeri on yedi, birinin dört ve diğerinin ise beş. Genel ayarlardaki minimum stok değerimi beş, dinamik fiyatlandırma kurallarındaki stok değerimi ise on yapıyorum ve ayarları uygula diyorum. Gördüğünüz gibi stok değeri on yedi olan ürünün stok değeri belirlediğimiz değerin üzerinde olduğu için on olarak değişti. Bu aynı zamanda bizim bu ürüne kendi mağazamızda on stok atadığımızı göstermektedir. Stok değeri dört olan ürünün stok değeri bizim minimum stok değerimizi karşılamadığı için sıfır olarak değişti. Stok değeri beş olan ürün ise belirlediğimiz değerin altında olduğu için beş olarak sabit kaldı. Buradaki ayarlamalarımızı tamamladıktan sonra stok filtresi kullanımı açılır ve filtrenin yanında bulunan seçenek kullanılarak stok filtresi aktifleştirilebilir. Açılan bölüme bir aralık veya alt üst sınır belirledikten sonra filtreleri uygula butonu ile filtre rapora uygulanabilir.